Seni zorladığın şeyler oluyor mu mesela? Evlilikte, Çiğdem'le evliliğinde nerelerde zorlanıyorsun?
Tabii ki de oluyor. Karar mekanizmasında zorlanıyorum.
Karar mekanizmasında mesela.
Evet. Ya çünkü benim aldığım bir kararı bir bakıyorum sen değiştirmişsin. Haliyle de bu işte de bu böyle, evde de böyle, evdeki yardımcılarımız da böyle, Zeynep de öyle. Zeynep diyorum niye böyle yaptın, örnek veriyorum. Diyor annem öyle dedi. Şimdi tık diye kalıyorum. Ben de şimdi senin lafının üstüne laf söylemek istemiyorum.
<laughs> Doğru diyor.
Yani seni ezmek istemiyorum. Haliyle diyorum ki tamam diyorum, Çiğdem Hanım dediyse dedim diyorum doğrudur. Ama yanlıştır ama doğru yaptırmaya çalışıyorum.
Ekipte de bunu böyle yapıyorlar.
Gayret gösteriyorum yani. Hani doğru olsun diye uğraşıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum. Ben yoruluyorum yani.
Diyorsun.
Evet, karar mekanizması.
Sen bayağı yorulmuşsun benle ya gördüğüm kadarıyla.
Hayır, hayır, yorulur muyum?
<laughs> Ay çok güzel, çok samimi ve
Sadece düzeltmeye çalıştığım için ekstra bir güç sarf ediyorum.